Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncelleme ile karşınızdayız. Bomba gibi bir güncelleme geldi bu arada. Ayıcık güncellemesi. Bugün yeni gelen güncellemede neler var, neler yok. Her şeye ama her şeye bakacağız. Kanala abone olunduysa, like atıldıysa hemen başlayalım. İlk önce yeni evden başlayalım. Hadi gelelim.
Ya.
Ev bayağı bir büyük aslında.
Ama odalar yok.
Evet.
Yani ama yine güzel.
Bakalım.
Yukarı çıkalım.
Aa, şunlara baksana ben.
Eminim ki yeni gelen ayıcıkları seven çok kişi vardır diye düşünüyorum.
Ben bu evi şöyle bir çekeyim abi. Çok iyi, tamam.
Bu ayıcıkları biz Enes'le çok seviyoruz bu ayıcıkları.
Bir hata oldu diyor. Evet.
Enes gel şu odaya girelim istiyorsan. Bu oda böyle. Diğer odaya gireceğim.
Bu odada böyle.
Benim en sevdiğim şey şu odalara girmeden önceki duvar şey kağıdı. Gerçekten çok beğendim.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Hmm.
Bakalım.
Sen beni mi attın?
Tamam, burası böyle. Hadi gel çıkalım canım.
Ben çıktım bile.
Bu arada arkadaşlar buraya giriyoruz. SEVİMLİ AYICIKLAR ikinci sezon. İtfaiye şeyleri. Bunlar. Ama özellikle iki ayaklı uzaylı köpek. Sağlık hizmetleri paketi. Saf adrenalin paketi. Hayvan meslekleri geldi arkadaşlar. Bu da yeni.
Meslek bir şu, şu an aynı anda iki tane güncelleme var.
Bunlar var.
Biri meslekler, diğeri de ayıcıklar.
Hmm.
Neşeli ayıcıklar. Enes, şimdi benim düşündüğüm şey. Hadi gel ikinci yerimize gidelim.
Aa! İlk önce dükkanın yeni neler gelmiş ona bakalım.
Tamam.
Buraya böyle şeyler gelmiş. Bunları zaten biliyorduk. Ama çıkabiliriz. Petlerimi de göstereyim.
Enes. Tamam, ben benim göstermeme gerek var mı?
Yok.
Tamam.
Böyle arkadaşlar. Ayıcıklar geldi. Ayıcıklardan aldım yeni.
Bir, iki, üç. Üç tane, ay dört tane var.
Hmm.
Böyle.
Enes.
Ama arkadaşlar daha var. iki yüz yirmi tane petim, iki yüz yirmi iki tane petim var.
yüz yirmi iki.
iki yüz yirmi, ay yüz yirmi iki pardon.
Enes. Şimdi arkadaşlar ikinci yerimize gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci yerimiz de burası. Burada bir dükkan olması lazım. Kaldırılmış. İyi, güzel olmuş.
Ya bu durmadan kalsın, güzel olur aslında.
Buraya bunu koymuşlar. Bu arada arkadaşlar bunun altında böyle bir tane şey vardı. Kutu. Sürpriz kutu.
Onu sürpriz kutu videomuzdan seyredebilirsin.
Göle bir diye bana, göle gir diye bana bir şey gelmiş.
Bana da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içecek yeri buraya gelmiş. Aslında çok güzel olmuş. Asla gitmesini istiyorum ama illaki gidecek çünkü yeni güncellemeler falan gelecek.
Hastaneye gidelim mi? Ay yeni gelen oyun.
Enes.
Sky'ın zırhı da iyi olmuş.
Şimdi ikinci yerimize, ay üçüncü yerimize gidelim.
Bak bak uçakla geliyor bak.
<laughs>
Uçak arıza olmuş, havada duruyor.
Ya ikide bir şey geliyor. Para geliyor.
Gel gel buradayız.
Neredesiniz? Aha gördüm.
Aa İpek T V bana pet takası attı. İpek T V.
İpek T V diyor da kesin YouTuber'dır. İpek T V nerede ya? Hı. İpek T V.
Gri kedi diyor.
Gri kedi. Gri kedi mi?
Neşeli veriyor. Ah. Eyvallah.
Şimdi arkadaşlar yeni gelen oyun. Enes gel çabuk çabuk çabuk. Hı. Ee, evet arkadaşlar.
Şimdi bu oyunda yanlış duymadıysam itfaiye gibi bir şey varmış. Ona binip gezelim. Ne var ne yok.
Evet arkadaşlar. Burada yani arkadaşlarımız değil, şu arkadaşım. Burada yangınlar var galiba.
Evet.
Enes gel birlikte gidelim. Enes bence buradan gitmeyelim. Buradan gidenler direkt ölüyor. Ben burası uğurlu yerimiz bizim. Gel biz buradan gidelim. Uğurlu yerimiz bizim çoğunlukla sağımız arkadaşlar. O yüzden buradan gitmek istiyoruz. Alev sularına dikkat et yazıyor.
Gel gel İrem. Buralarda bir tane ambulans olması lazım.
Ambulans mı?
Ay itfaiye şey.
Şey, Enes şurada yangın var.
Aha. Burada da var.
Hı. Gel yardım et.
Bekle ben şunu hemen yapayım.
Hı, bitti sandım.
Benim bitti.
Tamam gel.
Gel gel gel.
İtfaiye aracı burada. Ay evet itfaiye. Burada olması lazım.
Şuralarda bir yerde ya.
Gel benim beni takip et.
Bir şey diyeyim mi? Ben de şu an sen azıcık gidiyorsun. Sen benden geridesin diye görünüyor.
Ben de sen benden geridesin.
Şu an ben senden gerideyim. Hala ben senden gerideyim. Hala gerideyim. Hala gerideyim.
Tamam.
Yangın Enes, yangın.
Ay yangın. Bitti.
Bir şey diyeyim mi? Ben normal oyun, ben normal kıyafetimle mi duruyorum?
Yo.
Çünkü benim görünüşümde öyle görünüyor. Bir şey diyeyim mi? Bence çok iyi gidiyor.
Bence de.
Bir de kazanıyormuşuz, çok olurum bu arada. Çünkü çoğu böyle çoğu oyun. Aha.
Ha, ambulans. Ver ben ben süreyim ver.
İkimiz de ambulans alalım.
Dur ben tepeye çıkayım.
Bence de. Hatta istiyorsan sen sür çünkü ben sürmeye şey değil.
Tamam hadi çık. Ben bineyim buna.
Bekle ben tepeye bineceğim.
Binin atla.
Bindim.
Hadi gidelim.
Şimdi tepeden alınca daha rahat görüyorsun ya o şey yok.
Orada bir boşluk var.
Evet. E, son iki tane kaldı.
Allahu Ekber ben kaçıyorum. Ben burada fazla bile durdum. Hadi bay.
Enes gösteriyorlar şu an yerini. Aa Enes şey kaldık. Üç kişi kaldık. Ve girerken o sayaçlı şeye girerken de bu üçlü kalmıştı.
Aha yangın var orada.
Nerede lan?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Lan.
Kaç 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 çabuk kaç çabuk.
Lan. Herkes mi benim peşime düşer ya?
Enes çabuk koş. Bir şey mi, çok kötüydü gerçekten.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Anne. Alevi gösteriyor. Çabuk sür arabayı.
Aha yangın. Sür sür sür.
Sür mü?
Ay. Bas hızlı. Ha gidelim. Bir tane kaldı.
Ay. Ay Enes kırmızı ışık verdi ya, ben çok korktum ya.
Karşıda bir tane yangın var. Oraya doğru gidelim.
Koş sür sür çabuk sür. Ya beni niye bıraktın?
Bırakmadım.
Beni attın.
İrem ben, ben şunu hemen yapayım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir şey değil mi? Sen arabadan beni attın, ben öyle düştüm. Vallahi ben arabadan düştüm. Hadi, hadi yaparsın, hadi yaparsın, hadi yaparsın, hadi yaparsın. Oha. Ben buradan basabiliyor muyum acaba?
Bitti. Bitti ve kazandık.
Bir şey değil mi? Ben izlerken bastım. Şaka gibi yemin ediyorum bastım ben. İzlerken bastım ben.
Yes be. Evet arkadaşlar, benim sayemde kazandınız.
Evet vallahi bir şey değil mi? Aa vallahi Enes yoksa kazanamayacaktık. Bir şey değil mi? Ben arabadan düştüm. Şimdi Enes şeye gidelim. Dördüncü yerimize gidelim.
Tamam. Geldik.
Evet hadi gidelim.
Geldik. Evet. Burası böyle bildiğiniz hastane.
Evet gerçekten e, admin yaptı herhalde ve çok güzel olmuş.
Ve burada birisi duruyor. Neyse.
Hemen şuradaki odada lavabo var. Enes ışıktan çıkar mısın?
Sen alt kata bak, ben üst kata.
Ama sonra arkadaşlar nasıl görecek?
Aa bu ha. Aha.
Şurada yatakhane var. Enes bir şey değil mi? Bence sen de alt gez çünkü e, arkadaşlar sonra göremiyor. Kamera ikimize de bağlı değil.
Tamam, o zaman ben üst kata baktım. Şimdi sen üst kata bak, ben alt kata.
Ben zaten biliyorum ki. Dün bakmışım. Ama ezberimde değil, azıcık daha bakalım.
Ben bu güncellemeye
Bir şey mi ben?
bir kere girdim, o da ayıcık almak için.
Bir şey değil mi?
Aa kutu.
Evet orada da kutu vardır. Sonra geliyor gelmiyor.
Evet.
Hadi şimdi gidelim.
Gidelim. Gel biz seninle bir pet takası yapalım.
Tamam. Ne vereyim acaba?
Hangi petlerin var?
Şöyle altı tane bineğim var. Bir tanesini kendim yapmıştım. Bir tanesini birlikte yapmıştık. Dördünü de sen bana vermiştin.
Evet.
Sonra on dört petim var sadece.
İstediğini ver valla.
Sultan papağanı lazım mı?
Olur. İstersen ikisini de ver.
Bunu ver.
Ama fark etmez.
Sonra sana bu tavşanı vereceğim.
Oh oh.
İlk tavş, ilk peti vereceğim. Bu oyunun ilk peti arkadaşlar.
Bir sürü iki tane olan petim varmış. Bir sürü iki tane olan petim varmış. Oh. Hey yavrum hey.
Şimdi ben karbaykuşla lazım mı sana?
Olur.
Çünkü ben,
Ben sana bir tane bu kalemun vereyim.
ben oyun oynadım.
Buna mı?
Adil olmadı.
Hayır, adil olmayan takas değil. Adil olmazsa çık, çık dedi. Öyle yani.
Tamam, tamam. Şimdi arkadaşlar diğer yere gidelim.
Oho, yüz, yüz yirmi yedi tane petim oldu.
Uş, nasıl ya?
Sen bana fazla pet verdin. Ben sana bir tane pet verdim.
Ha. Hadi ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum, hadi herkese bay.
Gel gel. Nasıl?
Evet arkadaşlar, şimdi polis yerine gidiyoruz.
Evet.
İrem gel benim arkamdan, buradayım. Gel.
Gelmeme gerek yok çünkü uçakla gidiyorum.
Polis merkezi değil. Hapishane gibi.
Arkadaşlar sonra size bombastik bir yerim var benim. Çok güzel.
Vay. Vay.
Bir şey diyeyim mi? Buraya girilmiyor ya. Ben uçakla giriyorum. Enes şimdi burayı gösterdiysen bombastik bir yerimiz var.
Şimdi ben de Hı.
Oraya gidelim. Hadi hemen oraya gidip geliyoruz.
Dur, göstermedim. İç tarafları göstereyim. Burada bir yatakta falan sandık vardı.
Evet arkadaşlar şimdi diğer yerimize gidelim mi artık?
Gidelim. Evet arkadaşlar, bomba gibi bir yer var.
Sonra
Hemen oraya gidelim. Alt tarafta. Robotun alt kısmında bomba gibi bir yer var.
Evet arkadaşlar şimdi Enes'e bir şey diyeceğim. Ege Enes.
Evet arkadaşlar, robotun altında böyle bir yer. Böyle. Aa, kedi. Rakun.
Evet arkadaşlar hemen o çöpün içine Enes'in girmesini istiyorum.
Niye?
Çünkü bir sürpriz var.
Ana. Sandık.
Evet arkadaşlar ben tüm sandıkları arayıp bulduğum için
Aa, orada bir sandık daha var. O ne?
bunlar sandık değil. Sandık ama bizim alacağım. Enes bu yere bayıldı bu arada. Aa ben şey oldu.
Bu arada bende bu kupanın gümüşü var.
Ben, bana baksana bir Enes, bana baksana.
Aa İrem. Bir saniye. Şimdi meğer burada bu varsa. Şimdi bu burada bu var ya. Diğer güncellemede yer çekimi güncellemesi geliyor olabilir.
Nasıl?
Yer çekimi güncellemesi geliyor. Allah! Yandım Allah!
Evet arkadaşlar, Enes şu an telefonu bıraktı, oynuyor bu arada.
Ay, ay yer çekimi güncellemesi. Ay yer çekimi güncellemesi. En sevdiğim güncellemelerden dördüncüsü.
Aa, bu arada doğru olabilir. En sevdiğim güncellemelerden biri. Ama en sevdiğim güncelleme benim zaten biliyorsun Enes. Senin de en sevdiğin bu güncelleme diye biliyorum.
Benim de.
Ben hemen gidiyorum.
Hemen git zaten, bir bir şey bekleme. Allah'tan benim zırhım senin uçandan hızlı.
Evet. Çünkü ben zırh alamadım.
Allah yanlışlıkla bir yere gitti. Bak ya nereye çıkmış.
Habile habile hop.
Esselam.
Düştüğümde ben. Nere ne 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 nere ne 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 ne.
Bir daha o dansı yapsana. Abicim fotoğraf çekebilir miyiz?
Çekebilirsiniz. İdol gibi olmadı mı?
Hı hı.
İdol gibi dans. Ay Enes. Aa, telefon var ya, şey sandım onu. Maske sandım.
Tamam.
Enes çekilir misin? Fotoğraf çekelim.
Güzel şeyler koy ama.
Çekilir misin?
İkimiz, ikimize de gözlük koy.
Nasıl? Bende gözlük var ki zaten.
İkimiz bir... Hayır.
Şimdi mi? Sende küpe var.
Sky'ın zırhı zaten öyle.
Evet işte.
Çek beni İrem, böyle birlikte çekilelim selfie.
One. Ama sen görünmüyor. Heh, tamam öyle kal, öyle kal, öyle kal. Öyle kal.
İkimizin gözüne de gözlük tak.
Bir, iki, üç. Tamam.
İkimizin gözüne de gözlük tak. Ha bak şu gözlüklerden.
Benim takmama gerek yok.
Niye? Sen zaten gözlüklüsün.
Bende var. Akışta paylaşıyorum. Paylaştım. Benim bir şey mi? Benim niye takipçim dört? Senin takipçine bakacağım. Evet, senin takipçilerinin.
Kaç kişi beni takip ediyor?
Bu ne? Bu ne? <laughs> Yok. Babam bu videoyu izleyince görsen. Bak ben bunu gördüm de çok oldum diyorum. Bu ne alaka diyorum. İsmimi görünce çok kızdım. Yerine gözüne geldi. Geldi. Oha senin takipçine bak.
otuz dokuz takipçim var.
Sen e, yüz on tane bir şey göndermişsin. Bakayım ben kaç tane gönderdim. üç. Adayı çekmişim baksana.
Hadi ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane yeni gelen ayıcıklardan açmayı planlıyorum. Evet. Açalım bir tane. X D Plus olduğu için hızlıca açabiliyorum. Bastım ve sence ne gelir?
Bilmiyorum ama geç çıkanı bana verir misin?
Binek yapabilirim. Allah.
Bana niye vermiyorsun? Efendim?
Allah. Sen bana yardım et ya Rabbi. Bu ne şanslılık ya Rabbi.
Kapıyı yumrukluyorlar şu an.
Oha. Kapıyı yumrukluyorlar derken aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar biz bir kere hayvanat bahçesine gitmiştik. Ha, oh. Hayvanat bahçesine gittikten sonra
Adam!
hayvanat bahçesine gittikten sonra işte fil. Bir tane fil kulağıyla kapıyı böyle dang dang diye vuruyor kulağıyla.
Kulağa.
Hı. Şöyle dang dang diye vuruyor. Öyle bir ses çıkıyor ki kapıdan bizi içeri alın yalvarıyorum diye diye diye.
Ee, evet arkadaşlar, benim evimi görmek ister misiniz?
Yok.
Niye? Aa, dev robotu onarmaya. Aa, dev robotu onarma oyunu varmış.
Oyun değil.
Kutu verdi. Kutu veriyor bu arada.
Çingene pembeli bir şey var.
Çingenem çingenem. Şimdi benim tablet bozuluyor ciddi. Ya sinirim bozuldu.
Çingenem, çingenem, bilmem neyle çingenem.
Aa, Enes baksana şuna.
Vay.
Ada yağlı elleriyle dokunuyor, tablet bozuluyor.
Oh.
<laughs> Benim de sinirim bozuluyor. Ciddiyim, sinirim bozuldu. Ha, şükür.
Takası reddetti, iyi oldu. Bekle, ben şimdi sana ku kucağıma almayı isteyip yazsam. Aura. Çık ya.
Ay bekle bekle. Bir şey verir mi bakacağım.
Ne vereceğim? Bekle dur. Bir dakika.
Pet takası yapıyorlar şu anda. Aura diye birisi. Çingene pembeli.
Aura diye bir araba markası mı var?
Aura. Yo, Aura diye bir isim.
He. Aura diye para şeyi de var.
Çıktı.
Aura sinirimi bozdu. Aura, aura gibi harcarım ha.
İrem, şimdi en büyük bir bina var ya.
Enes.
İrem, en büyük bir bina var ya. Senden oraya çıkmayı istiyorum. Ne oldu? Ha. Evet. Ama şimdi sana bu en büyük binanın çıkmasını istiyorum.
Ee,
Oraya çık.
ne olacak? Ne çıkınca ne olacak? Onu merak. Meraktan çatlıyorum.
Bekle, ben de senin evin üstüne çıkayım.
Ee,
Şimdi sen oradan atla.
nasıl? Atlayayım.
Evet, atla.
Bir, iki, üç.
Tır.
Habale habale hop. Atlarken dans ediyorum. Şuna bak. <laughs> Nokta gibi duruyor. Bir daha yapalım mı?
Yuvarlak işaret. Nasıl oldu?
Bir daha yapayım mı?
Olur. Bence bu olmadı. Ben bunu sileyim.
Atlarken dans ediyordum ya.
Bekle, ben ben birazcık şu uça doğru geleyim.
Bence de nokta gibi görünmek istemiyorum.
Benim aklıma fikir geldi.
Üç deyince atlıyorum.
Bekle, daha atlama. Benim şuradaki şey şey var ya.
Ne?
Bak, bak. Buraya doğru atla.
Tamam.
Bekle. Bekle. Ve atlayabiliriz.
Bir, iki, üç. Oldu mu?
Mük çıktı, mük.
Ucunda olmuş ama yine güzel olmuş. Çok uçta olmuş.
Bence de ya, bu da olmadı.
<laughs> Bizim bir şeyi beğenemememiz.
Şimdi İrem'in atlamasını bekliyoruz.
Dur, nereye atlayacağım?
Bekle. Bir daha bir daha atlama. Atlama. Ben şu uçlara geleyim. Atla.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Bence de bu güzel oldu işte. Bak bu güzel oldu abi.
Beni büyütebiliyor musun?
Oha. Tam olduğu yere ışınlandı.
Tam oldu.
<laughs>
Hı? Çok komik oldu. Şimdi bakacağım. Bakacağım şimdi. Aha.
Bana bakayım, bana yok.
<laughs> Bak.
Bana da.
Bak.
Bana da.
Aybüke bak, bu benim karakterim.
Bana da, bana da.
Güzel mi? Güzel mi?
Bana da.
Sana da mı yapalım? Tamam o zaman. Sana burada seçelim mi? Hangisini istiyorsun?
Hmm, azıcık.
Bu mu? Tamam. Hemen Aybüke yazalım. I B I I B K.
Ay.
Ya.
Ay, büyük.
Aybuke. Aybuke.
Ay, büyük.
U. Aybuke.
<laughs>
Aybuka yazdı ya.
Başka? Bu. Bu mu?
Tapçan.
Tavşan, tavşan.
Oldu.
Ne bunun adı?
Ben sana bir tane pet veririm.
Tavşan. Tavşan. Tavşan.
Tavşan.
Ve
Erkekteki tavşan.
buyur. Al.
Tamam, tamam.
Evet.
Yeter mi?
İki.
Oo.
Havana.
Joker Sadık Dost.
Tamam. Dur olmadı.
Timsah.
Atlardan bir pet vereceğim.
Timsah mı? Tamam. Dur dur.
Bir tane eşek.
Tavuk.
Tamam dur.
Bir tane ejderha.
Hadi ya.
Tamam. Başka?
Başka.
Evet. Tamam. Tamam. Bunu yazalım. Timsahı yazdık. Aybüke yazdık. Tamam mı?
Bir de bundan. Buyur al.
Tamam.
Şimdi bu.
Onu yaptık ya. Bu. Onu mu yapalım?
Alıyorsan al, alıyorsan al, almıyorsan tık.
Bana zaman nerede?
Bakalım Aybüke'ye kaç tane şey yazmışız.
Bu. Şimdi bu.
Dur kız, ne yaptın?
Ayak. Ayak yaptım. Aybüke, aybüke, aybüke. Bu da. Bu da. Ayak ne çek? Abi, ab, abimin yanına gideceğim. Hayır. Abi.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi öptüm, bay bay.